Beşiktaş büyük rakibiyle bir kez daha karşı karşıya geliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bugün takımının renklerini taşıma, gurur, taraftarlık günü. Bugün sahada her şeyin yaşanabileceği bu karşılaşmada galip gelme günü. Her zamanki soruyu sorma zamanı geldi. Bu sefer kim kazanacak? İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösteriş ve şut geliyor. Olağanüstü bir gol. Çok klas bir bitiriş. Ve karşılaşmaya bir anda can geliyor.
Rüya gibi bir başlangıç yaptılar. Karşılaşmanın kalanı için müthiş bir özgüven takviyesi.
Besiktas, after 3 minutes is number 19.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Toure ligin gol kralını ikinci sıradan takip ediyor. Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Onuachu gücünü gösterdi. Olmadı. Topu kaptırıyor. Evet. Savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav. Şut çekiyor. Ve gol! 2 oldu. Daha yeni başladık. Bildiğin tek başına. İnanılmaz soğukkanlı.
Evet, soğukkanlı bitirişiyle harika bir performans sergiledi.
Besiktas, after 9 minutes is number 10, Abraham.
Taktik belli. Hedefini belirle. Kalecinin ne yapacağını değil, senin ne yapman gerektiğini düşün ve vur.
Tammy Abraham şu anda ligin gol kralı.
Tammy Abraham.
Beşiktaş cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Tam koşu yoluna attı. Abraham! Andre Onana! Andre Onana! Tehlike şimdilik geçti. Ortaya geri döndü. Abraham. İyi vurdu. Durdurak bilmiyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
After 17 minutes is number 10, Tammy Abraham. Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Takım arkadaşını yolladı. Abraham kurtulmayı başardı. Büyük bir fırsat. Kaleye! Çok güzel bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Güzel hücumdu ama savunmanın da hatası büyük. Demesi kolay ama olacakları daha erken anlamaları gerekiyordu.
After 22 minutes is number 19.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Yükseklere çıkıyor. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Besiktas.
Eleştirmek zor tabii.
After 27 minutes is number 19.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Yaratıcı bir pas deniyor. Arseni Batahov. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Büyük şans. Enfes bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
35 minutes is 19.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
İleri gönderdi. Sola oynadı. Ve pasa müdahale geldi. Muçi. İlginç bir top geldi. İleriye doğru son vuruş. Ve topu ağlara yolluyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
The goal after 43 minutes is number 19.
Kaç oldu? Daha kaç olacak? Arseni Batahov. Ve müdahale geldi.
There will be 3 minutes added time.
Aradan bir pas. Fırsat yaratabilir. Güzel fırsat, ne yapacak? Ve şut! Top ağlarda! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
The goal scorer for Besiktas, number 19.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Beşiktaş, Abraham deniyor ve direğin yanından dışarıda.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Gönderdi, bakalım kim alacak? Çok iyi düşündü. Kaleyi deniyor. Gol geldi. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
The goal scorer for Besiktas after 53 minutes is 10.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Tammy Abraham.
Arseni Batahov. Onuachu. Oyunu iyi açtı. Gerçekten etkili bir baskı.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Tehlike yaratıp ve şut geliyor. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Rafa Silva topu kazanmak için iyi mücadele etti. Çerni pası yakalamak istiyor. Müthiş fırsat. Kusursuz bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Toplu bir hareket başladı.
The goal scorer for Besiktas after 62 minutes is number 19.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Substitution in progress.
Trabzonspor hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Abraham. Evet, top hareket ve şut! Sağlam vurdu gerçekten.
Gelen topa hakimiyeti, giden topa hakimiyetini geride bıraktı.
Rafa Silva. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Muçi. Sert ve planlı bir baskı. Öne doğru. Çok önemli bir müdahale. Maçın kalan son 15 dakikası. Defansın arkasına şutu gönderdi. Çok iyi vurdu.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor. Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Substitutions taking place.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek. Sıyrılabilecek mi? Kaleyi deniyor. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Pasını verdi. Kaleciyle teke tek. Vuruyor. Gol! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
The goal for Besiktas after 85 minutes is number 19.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Arseni Batahov. Sola doğru bir top. Çok iyi düşündü. Kaleciyle karşı karşıya. Büyük şans. Etkileyici bir gol. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
For Besiktas after 88 minutes is number 10,
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Arseni Batahov. Geçit vermiyorlar.
6 added minutes has been indicated.
Orkun Kökçü. Sağ oynuyor. Yine ortaya doğru. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Rakibini okumayı başarıyor. Buraya kadar maç bitti. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Toure sahadan ödülünü alarak ayrılıyor. Bunu fazlasıyla hak etti.
And another fantastic win for the boys today.
Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam?
Thank you very much for your support.
Beşiktaş bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi. Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar, karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler. Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Bugünlük bu kadar. Herkese teşekkürler. İyi bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ederim.